Bak ben şimdi karton ket olacağım, izle. Karton ket. Aa!
Buradayım.
Biz ne oynuyoruz biliyor musun? Karton ket oynuyoruz. İstediğin süper güçler var, hadi.
Ben oynamak istemiyorum ki.
Ne istiyorsun?
Ya saklambaç oynayacağım ya da yerden yüksek.
Oyun oynayacak mı?
Benim arabam burası değil.
Gel.
Benim en iyi karım.
Siz bir şey istiyor musunuz?
Hayır.
Sen?
Asiye sen burada.
İstiyor musun? Şimdi bak anlatayım Doğa, beni zaten tanıyorsun. Biz karton ket oynuyoruz, tamam mı? İstediğin süper güçler var. Ben karton ketim, benden kaçıyorsun, tamam mı?
Evet. Uçma gücü.
Var, hepsi var. Var. Ölümsüzlük yok. Karton ket. Bak gel oyna. Gel.
Sorayım babama.
Neyi? Allah Allah ya. Hmm.
Uçuyorum.
Nereye gitti bu acaba?
Görmez. Görmez.
Ee, bak kıza diyorum ki Çınar oyun oynuyorum diyorum. Babama sorayım diyor. Karton. Zaten siz bilirsiniz vallahi. Yarın okul açılacak. Ya bugün oynarsınız ya yarın. Zaten okul açılacak. Karton oynayan mı? Aferin, oyna.
Babam izin verdi.
Zaten biz zararlı bir şey oynamıyoruz. Oynasak ben izin vermem. Amacın ne biliyor musun? Ben dedim ya karton ketim istediğin güçlerim var, hadi oyna şimdi. Seni tırmaladım. Ha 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 ha. Şimdi yukarı geliyorum. Gel bakalım prenses. Ah.
Bak karton keçim.
Sen benden ol gel. Bu da karton ket.
Evet, bak karton keçi.
Tamam hadi gel. Ah. Yakala onları karton ket.
Şey karton ket.
Ben sendenim zaten, gel. Onları yakala karton ket. Ver şu silahı. Meow. Yakala onları karton ket. Aa. Ben süper kokulu adam. Ha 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 ha.
Benim. Örümcek adamım.
<laughs> Gel bakalım.
Ben burada örümcek adamım.
İstiyorsan sen de oyna, ne yapayım? Bırak beni. İstiyorsan siz de oynayın.
Hayır. Oh, oh, oh.
Noel Baba hoş geldin. Bak Noel Baba geldi. Sakallı kız geldi.
Oh, oh.
Ahahaha.
Aa.
Hani Noel Baba erkekti?
Değil, bu gerçek değil.
Bu gerçek.
Gerçek değil.
Silahı var. Aa.
<laughs> Gerçek değil, şaka yaptım. Oyuncak maske işte.
Ben maske takamıyorum. Ben öksürüyorum. Maalesef yani. Eskisi gibi Çınar biliyor, oyuncak maske takamıyorum. Öksürüyorum. Maalesef o günler geride kaldı. Ah, o yüzden hasta oldum. Karton ket. Prensesi yakaladım. Pışt. Ha ha ha. Gücünü emdim. Ah. Bana ne yaptın? Şimdi beni hapse atmışsınız hadi. Karton ket yakalasana. Kovala onu.
E, bu karton ket soyup karton ket.
Sen karton ketsin zaten. Sen de karton ketsin dedin ya. Onları yakalayacaksın.
Bak Şivacı kart.
Tamam, yakala onları. Beni çöz. Çöz beni. Hadi. Ah. Bana ne yaptın? Nereye gitti bu acaba? Demek buradasın. Burası senin şaton olsun mu?
Olsun.
Burası senin şatonmuş, tamam mı? Yakaladın mı? Aferin, güçlerini aldın onların. Hadi gel. Artık normal bir insansın. Ha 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 ha. Hadi gel. Sırada bir kişi daha var.
Abi karton.
Ah. Dikkatli ol. Bu çok güçlü. Bunu yenersek dünyanın hakim biziz. Bana gücün yetmez. Arkadaşının gücünü emdim. Ha, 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 ha. Çok mu kızdın?
Yapışkan gücü.
Gözlerini aldım. Ha, ha.
Hayır alamazsın. Benim gözlerim hala var.
Artık ruhun benim.
Abi. Arda abi yerden yüksek karton ket oynayalım mı?
Ha, ha, ha. Elif <laughs> zaten bir şey anlatacağım. İstediğinde görünmez olabiliyorsun, anladın mı?
Hı hı.
Önemli olan hep beraber oynamak. Bırak şu tatil başlamadan da son günde hep beraber oynayalım. Değil mi Doğa?
Ben uç, uçma gücümü, yapışkan gücümü, görünmez gücünü sahip.
Tamam. Tamam mı? Ana, bir, bırak bir günümüz kalmış. Onu da üzmeyin beni.
Ruhunu aldım.
Anladın mı? Bugün, bugün de üzmeyin beni.
Ruhunu aldım.
Pis, hayır. Ver onu.
Vermem. Bir kutuya kapattım.
Ruhumu aldı.
Konuşalım mı?
Ah, ah, ah.
Ben hiç dayak Senin ismin Doğa.
Ruhumu bulman gerekiyor. Ölüyorum.
Benimki de Doğa.
Ah.
E baba,
Yardım et. Götür beni buradan. Çabuk götür beni. Ölüyorum. Beni çıkar buradan çabuk. Karton ket. Karton ket beni kurtar. Karton ket. Ah. Benim ruhum yok artık.
Arda abi dondurucu güç.
Ah.
Yapışkan güç, görünmez.
Hayır.
Dondurucu güç. Don.
Ah.
Don. Don.
Bana ne yaptın?
Ben bunu yaparım.
Kurtardın mı beni?
Hayır bak karton bir. Bak karton ketcim. Bak karton ketcim.
Sen ben de karton ketim, beni kurtar. Al beni kurtar çabuk.
Aa bak.
Gel.
Aa bak karton ketcim.
Seni uzaya yolladım. Onu yakalayacaksın onu. Hayır o benden artık. İyi misin? Gel bakalım. Pişt, nereye abi? Oynayalım. Bir de bir şey rica